Path of Exile Bambaşka Buildler serisi King Korova'nın %1000 Cast Speed build'i. Merhaba arkadaşlar, Bambaşka Buildler serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu seride sıradan işlevsel build'lerden çok daha enteresan ve adı üzerinde bambaşka build'leri tanıtıyorum. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Bu build tamamlandıktan sonra map farmlayabileceğiniz ya da boss kesebileceğiniz bir build değil. Hatta beyaz mapleri bile ölmeden tamamlamanız bir mucize olur. Sıradan build'lerdeki gibi damage, HP, defans, utility gibi gerekli şeylere dengeli bir şekilde yatırım yapmak yerine bu build'de sadece ve sadece tek bir şey istiyoruz. O da mümkün olduğu kadar fazla cast speed. Bitmiş halinde %1000'den fazla cast speed'e ulaşıyoruz ve saniyede 15-20 civarı spell atabiliyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi karakterimiz resmen bu spellleri kusuyor. Bunu başarmak için yapmamız gereken tek şey tahmin edebileceğiniz gibi çok basit. Mümkün olan her yerde olabildiğince fazla cast speed almak. Skill tree'mize bakacak olursanız cast speed yazan ve kullanabileceğimiz her şeyi alıyoruz. Jewel soketlerimizi de yine cast speed veren jewel'larla dolduruyoruz. Itemlara gelecek olursak da iki tane yüksek cast speed veren wand takıyoruz. Kalan yerleri de ne kadar çok cast speed veren unique varsa dolduruyoruz. Bunların içinde Asenath's Mark, Lactonial Caress, Voidwalker, Time Clasp, The Pariah, The Flow Untethered gibi itemlar var. Bunları taktıktan sonra build'imiz tamamlanmış oluyor ve gördüğünüz sonuca ulaşabiliyoruz. Daha önce dediğim gibi bu build'de cast speed'den başka hiçbir şey yok. Damage neredeyse hiç vuramıyoruz. 1200 küsur life'ımız var. Hatta elemental resistlerimiz bile eksilerde sürünüyor. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle denemeyin derim. Sadece lig sonunda sıkıldığınızda veya standartta kullanmadığınız karakter ve currency'lerle eğlence amaçlı yapılabilecek bir build. Tabi ekran kartınızı yakma ihtimaliniz de cabası. Böylece videomuzun sonuna geldik. Build'ın sahibi olan King Korova'ya tekrar teşekkür etmek istiyorum. YouTube kanalını mutlaka ziyaret edin. Bu tarz eğlenceli build'ler yapıyor. Bu seri için önerebileceğiniz başka build varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi günler diliyorum.